Çok su içiyorsanız sahurda ne yapar? Evet, içtiğiniz su maksimum dört saat sonra vücuttan atılır. Hangi su vücuttan atılmaz? Yağlar ile oluşturmuş olduğu miçelizasyon bağı sayesinde o sular vücutta yağın sindirim saati gelene kadar orada bağlanır. Bu sizin iftardan birkaç saat önce bile halen yıkılan yağların bıraktığı yağlar, özür, yıkılan yağların bıraktığı sular ile vücudunuz adeta sulanmaya devam eder. Bir, demek ki sahurda olmazsa olmaz suyu tutmanın metodu bir kere kesinlikle biraz yağlı bir sahur planlamalısınız.